Dostlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle A'dan Z'ye serimize devam ediyoruz. Hocam şimdi Annie'yi hemen anlatmaya başlayalım sizlere. Hocam Annie dört stack'ten oluşan bir pasifi var. dört stack'in tamamı dolduğu zaman rakibe herhangi bir skill attığınız zaman Q, W, R olacak şeklinde rakibi bir buçuk saniyeliğine stunlıyorsunuz. Bu miktar ileride değişiyor mu pek bilmiyorum, açık söyleyeyim. Q'su ise hocam ileri doğru alev topu atıyor. Yok et diye bir skill. İleri doğru atıyorsunuz. Çok da bir mantığı yok aslında. Sadece ileri doğru ah, şu şekilde skill atıyorsunuz hocam. Altımızda stack olduğu için adam da stun yedi. W'si ise hocam şöyle ileri doğru alev, alev püskürt, alev, <laughs> alev püskürtüyor. E'si shield ve hız veriyor. He, he, isterseniz size, isterseniz bir takım arkadaşınıza bir shield veriyor hocam. Nasıl dövüyor o zaman adam belli değil ha. Ne oldu? Ee, ama nasıl flash lan? Çok kötüsün. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Oğlum ya. Lan Yiğit ya beyler. Ya kanka maç kazanamıyorum. Ben de kurgu yapayım dedim beyler. Yiğit. Yiğit'in flashları da böyle. Neyse şaka maka devam. Hocam bizim bot lane'imiz keser mi sanmam. Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Neyse hocam hemen anlatmaya devam edelim. E'sini anlattı. Ultisi ise beyler şöyle bir alanda Tibbers'ı çağırıyor. Bu Tibbers ultiyi ya pasif en çok kullanılan skill diyebilirim. Orada alacağımız şu kill çok önemli. O yüzden dikkat etmek lazım. Bu niye ilk bunu kesiyor lan? Hmm. Evet, harikasın kanki, sağ ol. Ne yapıyorsun lan orada sen? Neyse hocam, Annie'nin e, ana kara ana şeyi olarak şöyle söyleyeyim. Suikastçı karakter gibi bir şey ama bir tık yani iki tarafta beyler. Yani hem suikastçımsı hem de büyücümsü tarzı bir karakter. Ah lan. Kuleye girer dedim de. Ne yapıyorsun kanka? Öleceksin. Hocam şimdi. Ben ilk W max diyorum. Onu söyleyeyim. Genelde herkes Q max'lar. Aa, manam yok. Aa, düz vuruşla kestim. <laughs> Kanka karakterin düz vuruşu da kıyak ya. Düz vuruşla kestik lan şaka maka. Ee, başka ne diyorduk ya? Ha, ben W fullüyorum. Herkes Q fuller. Herkes gibi olsaydık burada olmazdık kanka, anlatabiliyor muyum? <laughs> Falan diyorum. Oğlum ben ne oldu bana, bir anda enerji geldi ya. Neyse hocam karakter genel olarak e, rakip A D C'yi one shotlamak üzerine diyebilirim. Ben genellikle oynarken öyle oynuyordum. E, ben oynarken en son beyaz yıldırım vardı. Bilenler bilir mi? Yani bilenler çıkar mı bilmiyorum yorumlardan. O beyaz yıldırım beyler müthiş bir şeydi. Yani onu bilen zaten elektrik vere alışamamıştır. Ben sırf o şeyden dolayı e, en iyi bıraktım. Elektrik ver gelmesinden dolayı. Çok hoşuma gitmemişti vallahi, açık söyleyeyim.
Kanka ne yapıyorsun ya? Dövüyorum seni işte oğlum. Dalma artık bana anasını. Ay, ulti açmadım. <laughs> Ya oğlum el çabuk yapacağız diye ulti açmadım ya. Yeter artık. Yeter. Ulti açmadım. Ultisiz keser miyiz? Zannetmiyorum ya. Exhaust'u vardır bunun. Adam ultim var sanıyor, o yüzden geri oynuyor. Tam bir sığır. O mu sığır biz mi sığır bilmiyorum ama muhtemelen biziz. Ultiyi yapacak bir şey yok kanka. Ultiyle herkes oynar baylar. Bak baktığınız zaman ultisiz oynayan bir tane adam gösteremezsiniz bana. O intledi bu arada kanka. Oo, ben de mi intledim? Yani. Hmm. <laughs> Düşüncelere daldım ya. Yasuo move atar dedim kanka, adam hiçbir şey yapmamış. Ben bu arada şeyi görmedim ha. Darius'u görmedim. Pantheon tek dalıyor zannettim de. Tek değilmiş. Neyse yedi oluyoruz aga, ultimizi açalım artık ya. Çok kötü oldu biliyor musun? Acayip tempo kaybı verdi bana o ya. Gerek yok kanka. Onu ben alayım ya. Onu ellemeyin. Senin sığırsın Yasuo ya. Dalmasana kanka. Keseyim ben seni. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bu ne yapıyor? Bana mı dalacaksın? Ne yapıyorsun lan? Kanka esas sen gelme oğlum. Sen benim killlerimi alıyorsun. Sen hergelesin kanka. Ben tek başıma oynarım, merak etme. Ben ben bir arada şeyde hocam ben neydim? Bronzdan Diamond'a sırf Annie kastım bir ara. Abimin di- e, bronz hesabı vardı hocam. TikTok bildirimi geldi bu arada. O ne oluyor lan? Ha, şimdi gel Pantheon. Şimdi de yoksun kanki. Exhaust attı bu arada. Ee, bronz hesabı vardı. Hatta o hesap hala bende bu arada. Şu an hesabın rankını hatırlamıyorum da. Hocam platin olduk başta bir. Lan Diamond olamıyoruz. Vay oynuyoruz falan filan. Biraz zor ananın. Of çok tilt oldum kendim. O Q'yu niye gitti ya? Kanka çok kötüsün Yasuo ya. Sırf şov için mi alıyorsunuz kanka? Ben anlamıyorum bunu niye alıyorsunuz ki. Ne yapıyor oğlum? Kanon almayayım diye attıysa zaten alacağım. Neyse hocam. Ee, bir ara platin olduk. Platinden sonra bir hafif bir tıkanma gelmeye başladı. Onu alamadık ya. La oynuyoruz oynuyoruz. Platin bir falanım işte en son. Ben dedim biraz aha.
Yat bakayım aşağı. <laughs> Ya hocam bir anlattırmıyorsun kanka. Gözünü seveyim bari kes de hakkını ver ya. Neyse Platin iki birim. Platin birde bir hesap hafif tıkandı, sonra abim geldi. Lan dedi ki oğlum bu hesabı ne olmuş lan falan dedi. Hani ne yaptın sen bu hesabı falan filan dedi. Ben de ne yapayım oynuyorum falan filan dedim. Meğerse Diamond olmamışmış, haberim yok. Hesabın rankı ne dedi. Ben de dedim Platin. O zaman Platin, o zaman Zümrüt yok. Platin'den direkt Diamond oluyor. Oynuyoruz. Sonra abim geldi işte dedi oğlum bunun rankı ne falan filan, ben de dedim Platin. Lan hala elmas yapamadım mı falan filan dedi. İyi arttırmışsın ama elmas yapsan daha iyi falan dedi. Maçın, maçın yanında oturuyor öyle. Kalk ben oynayayım falan yapıyor. Ben dedim bir maç bitsin şey yaparız. Maç bir bitti hocam, bir Diamond'ız. Abim böyle şok, tamam oyun oyna dedi, otur dedi. Sonra zaten oluş oluş. Diamond'lık Master'ız anasını, çok da bir farkımız yok. Hala aynı yerdeyiz aslında. Çok da bir gelişmedik maalesef. Öyle yani çok da hocam. Aslında bir ara sıfırdan Challenger serisini tekrar yapmak lazım biliyor musunuz mu? Yani bir, bir tur istiyorum ya öyle şeyler. Abi what the? Oğlum bu ne lan? Şu ayı ölmesin de. Kanka ben bunları biz- <laughs> bizden sandım lan. Hiç geriye çıkmaya niyetim yoktu valla. O ne lan öyle? Ah lan Draktar vardı bir ara ha oyunda bak. Kanka kaç benden, tamam mı? Daha çok kaç ki. Aa Yıldırım öldü valla. Tam hesapladığım gibi oldu. Darius base'e gitti kanka, rakip base'e. Ben ona yaklaşmayayım diye herhalde. Rakip base'de oynadı kardeşim benim Kayn ultisi gelince. Hocam öyle de bir anı vardı işte. O zamanlar efsaneydi ama bak o zamanlar hocam hiçbir şekilde lane kaybettiğimi hatırlamıyorum ya. Lan herkesi yeniyorum lane'de. Anasını Annie var ya. O zamanlar üü. Veigar ve Annie oynuyordum deli dehşet. Müthişti kanka ama vallahi bak o zamanlar ah ah o zamanlar var mı oyun oynayan ya? Lan müthişti ya oyun vallahi billahi. Efsaneydi ya. O zamanlar oyun da güzeldi, biz de güzeldik, neşemiz de güzeldi. Ama sadece oyun oynuyordun tüm gün. Şimdi öyle değil kanka. Gerçi bizim şimdi Yiğit var, hala her gün oynuyor. <clears throat> Topta neler oluyor kanka? Topta uy nar. Nar montaj çekti nar. Oh git git git.
Hem kanka o Exhaust'un devri geçti bir tık artık ya. O dakika erken dakikalar içinde. Çok da bir şey yok artık o Exhaust'un yani. Şu bir tane plaka alalım. Tamam çık Tibbers çık. Ölme. Güzeliz. Hocam bu arada V S'lerimiz devam ediyor. Aynı şekilde TikTok'tan çok fazla talep var. Elimden geldiğince herkese V S atmaya çalışıyorum. Buradan da duyurulur. Eğer bu videoyu izleyen arkadaşlar, dostlar varsa bilginiz olsun. Elimden geldiğince atıyorum hocam. V S'lere katılmak için yapmanız gereken üç adım var beyler. Instagram, YouTube ve TikTok hesabını takip etmek. Ardından da bunu da ayakkabıyı aldık sandım da almamışız. Ee, üç adım var işte, bunu takip ettikten sonra hocam bana D M'den ya da e, o attığım V S videosunun altına yorum bırakmanız yeterli. Ben eğer gördüğüm zaman boşsam alırım. Gördüğüm zaman genellikle boş olmuyorum ama çok fazla talep var. Her talebi değerlendirmeye çalışıyorum. Ah, W'mu dodge'ladı lavuk ya. Bilerek dodge'lamadığına eminim ama biraz aldık kili, güzel. F F atarlar böyle ya. Ben sanmıyorum çok oynayacaklarını. Ama o geçen ilk şey mi lan? Bir tane gibi rezalet bir N B A maçındaki Kai'Sa var ya. O olma şansı var mı acaba bunun? O da berbattı da. Harbiden kötüydü ama ya. O neydi aga? Bir Vayne vardı. Kule barikatını aldık mı? Aldık herhalde. Ben şuna bak, bir one shot deneyelim mi hemen? Gerçi adam çıktı geri de. Lane itme hızı da bu arada iyi. Ha, karşınızdaki karakter tabii Yasuo olursa itersiniz de. Ne yapıyor bunlar? Bunlar bir tık bot gibi geldi bana ya. Bu ne kanka, gözünüzü azayım. Az oynayın anasını ya. Kurgu sanacaklar anasını satayım. Ya en iyi hala düşük elo. Şu an beyler elo plat falan hala işe yarıyor, görüyorsunuz ya. Bu Annie ile maç kaybetmeyiz oğlum, mümkün değil ya. Fena bir karakter oğlum. Samimi söylüyorum şu en iyi. Hocam bak hangi elo kadar oynarsanız biliyor musunuz? Şu an platin elo. Platin de böyleyse zümrüt, zümrüt diamond yapar bak. Sırf Annie oynayın sizi kesin diamond yapar bak. yüzde yüz diamond yapar. Karakter basit. Sadece tek out range oluyor. O çok sıkıntı. O yüksek elo işte o yüzden diyorum oynatmazlar ama diğer elolara rahat çıkarsınız. Out range fazla oluyor. Out range dışında hiçbir şey yok karakterin. Her türlü tank mank eritme olayında da biraz şey ama Tibbers'la Liandry ile falan eritir yani. O açıdan da çok iyi hocam. Başka hiçbir sıkıntısı yok karakterin. Tek sıkıntı out range. Range'i çok sıkıntı. O da range, range'i early'de ve rakip takım şey yaptığında sıkıntı. Aha, ne yapıyorsun lan? Öyle bakayım. Ee, şeyde sıkıntı.
Ya kanka şov yapma ya. <laughs> Kayıp kayıp duruyor ya, sinir oldum ya. Adam gibi dur oğlum. Dursa hiçbir şey yapmayacaktım bu arada. Biliyorum keseceğimi de. Şımardı, o yüzden hoşuma gitmedi çok. Tibbers vur oğlum Tibbers. Base atalım hocam. Evet neyse. Outrange dışında hiçbir sıkıntısı yok karakterin. Kesinlikle rank atlamak için bir başka düşünüyorum şu an ne gider de. Mesela Akali falan dövüyor lane'de. Xerath, Vel'Koz olur. Xerath, Vel'Koz, Orianna, Syndra falan bunlar çok oynanıyor yüksek elo'da ve bunlara karşı kötü. O yüzden yüksek elo dediğim orada master üstü. Ondan dolayı çok önermiyorum hocam. Düşünüyorum hala da. Mesela Caitlyn'e falan sıkıntı. Caitlyn'e falan filan çok. Şuna bir E atalım. Aa, what the, ben nasıl aldım lan kill'i? E ile kill aldım oğlum. Ananı ne? Bu ne lan? Oğlum E ile kill aldık. Niye öyle oldu? Bana mı vurdu adam? Ha burada E'si şey gibi, çivili gibi ha. Siz E bastığınız zaman size vurunca adam damage yiyor. Tabii adam bana vurduğumu görmedim valla. Vurduysa da ölmüş. Aha şunu hemen bir one shot atayım mı sizin için? Gel bakayım hergele. Tık tık. Hadi görüşürüz. Oo, oo, pardon pardon. Kanka sizi görmedim ben. Hocam F F geldi. G G.